Hoş geldiniz. Konumuz parabolün en büyük ve en küçük değerinin bulunması. Şimdi parabolle y eşittir ax kare artı bx artı c parabolünde eğer a'mız sıfırdan büyük olduğu zaman biliyorsunuz parabolümüz kolları yukarı doğru oluyor. Ve bakın bu bizim tepe noktamız. Parabol en küçük değerini alır ve en küçük değeri k'dır. Yani buradaki k'mızı ne yapacağız? Bulacağız. Eğer a sıfırdan küçük ise parabolümüz bakın kollar aşağı doğru çiziyoruz. Ve burası yine bizim tepe noktamız oluyor. Ve bakın bu durumda da parabol en büyük değerini alıyor. Ve en büyük değeri k oluyor. Yani parabolde en büyük en küçük değeri sorduğu zaman ne yapacağız? TRK'yı bulacağız. Buradaki bizim k değerimiz en büyük ve en küçük değerimiz olacak. Örnek sorumuza bakarsak bu fonksiyon x eşittir 1 bölü 5 için en büyük değerini aldığında m kaçtır diyor. Şimdi en büyük değerini x eşit 1 bölü 3 için alıyorsa burada r eşittir 1 bölü 5 demektir. Çünkü fonksiyonda ne yapacağız? Tepe noktasında r'mizi yerine yazdığımız zaman k'mızı buluyoruz. Ve tepe noktasındaki TRK'da r'miz x, y'miz k'mız da y'yi temsil ediyor. O zaman ne yapıyoruz? R 1 bölü 5 olmak zorunda. Peki R'miz neydi? R eksi b bölü 2a'ydı. Denklemde baktığımız zaman bakın bu bizim b'miz ve bu bizim neyimiz oluyor? X karenin katsayısı a'mız. Yerine yazdığımız zaman buradan m artı 1 bölü 2 çarpı m eksi 2 eşittir ne olacak? 1 bölü 5. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 5m artı 1 eşittir 2m eksi 4. Küçük olan bilinmeyen büyük olan yanına gönderiyoruz. Buradan 3m eşittir eksi 5 ve m eşittir eksi 5 bölü 3 gelmiş oldu. Diğer sorumuz fx eşittir x kare eksi 8x artı 10 fonksiyonun alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. En küçük değer diyorsa bakıyoruz fonksiyonun kollar x karemiz yukarı, kollar yukarı doğru. Demek ki kollar yukarı olunca en küçük değer olacak. Kim bulacağız? Hemen TRK'dan K'yı bulacağız. Buradan R'miz eksi b bölü 2a'ydı. Hemen denklemde yerine yazıyoruz. Bakın bu bizim B'miz. Buradaki gizli katsayımız A'mız da 1. Yani ne oldu? 8 bölü 2'den 4 gelmiş oldu. Hemen gidiyoruz. Denklemde yerine yazıyoruz. F4 eşittir diyoruz.
4'ün karesi eksi 8 çarpı 4 artı 10 olmuş oldu. Ve buradan 16 eksi 32 artı 10'dan 6 gelmiş oldu. Diğer sorumuz bu fonksiyon alabileceği en büyük değer. Bakıyorum fx eşittir eksi 2x kare eksi 4x artı 5. X karemizin katsayısı negatif olduğu için kollar aşağı doğru, parabol ne olacak? En büyük değerini alacak. Burası tepe noktamız. Hemen gidip ne yapıyoruz? R'mizi buluyoruz. R eksi B bölü 2a. Bakın buradan B'miz bu, A'mız bu. 4 bölü eksi 4'ten eksi 1 geldi. Bulduğumuz değeri gidip fonksiyonda ne yapıyoruz? Yerine yazıyoruz. F eksi 1 eşittir eksi 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi 4 çarpı eksi 1 artı 5. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 2 ile çarptığım zaman eksi 2. Eksi 1 çarpı eksi 4 buradan artı 4 artı 5 geldi. Ve buradan sonucumuz 7 gelmiş oldu. Bir diğer sorumuz mn reel sayı x, y olduğuna göre x'in en büyük değeri ile y'nin en küçük değerinin toplamı kaçtır? X'e bakıyorum, eksi m kare artı 4m artı 2. Kollar aşağı doğru bir parabol, tabi bunun en büyük değeri olacak. Y'ye bakıyoruz, 2n kare artı 12n artı 8 n'e bağlı bir parabol ve kollar yukarı doğru, bu da en küçük değer. İlk önce x için eksi m kare artı 4m artı 2. Sonra y için 2n kare artı 12n artı 8. Ne yapıyoruz? Burada yine r'mizi buluyoruz. R eksi b bölü 2a'ydı. Bakın ikinci derece m'ye bağlı bir parabol. Burada b'miz artı 4. Buraya eksi 4. A'mız eksi 1. Eksi 2 oldu ve 2 bulduk. Geldik. Burada m gördüğümüz yere yazacağız. Yani f eksi 2 diyebilirsiniz. F eksi f2 eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 2 eksi 4 artı 8 artı 2'den burası 6 gelmiş oldu. Diğer içinde bakıyoruz. Yine r eşittir eksi b bölü 2a'yı kullanacağız. Buradan eksi 12 bölü 4. Buradan ne gelmiş oldu? Eksi 3. Hemen gidip fonksiyonda n gördüğümüz yere eksi 3 yazacağız. 2 çarpı eksi 3'ün karesi artı 12 çarpı eksi 3 artı 8. Buradan eksi 3'ün karesi 9. 2 ile çarptınız 18.
12 çarpı eksi 3'ten eksi 36 artı 8 ve buradan da ne gelmiş oldu? Eksi 10 gelmiş oldu. Ne istiyordu? Bu iki değeri bizden toplamamızı istiyor. Artıyla eksi 10'u topladığımız zaman ne elde ediyoruz? Eksi 4 elde etmiş olduk. Diğer sorumuz. Yandaki şekilde fx eşittir eksi x kare artı 4x artı k fonksiyon grafiği verilmiştir. 5 AO eşittir OB olduğuna göre ABC üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi bakın burada ne yapacağız? AO'ya biz bakın AO mesafesi ve burası gördüğünüz üzere ne olarak bu uzunluk bir birim olarak verilmiş. O zaman OB uzunluğu 5. Yani şu mesafemizde 5'e eşit. Evet. Şimdi burada kimi bulacağız? R'mizi bulmamız gerekiyor. R'miz nedir bizim? Eksi B bölü 2A. Bakın denklemde bu B'miz eksi 4, eksi 4 bölü A'mız da eksi 2'den 2 gelmiş oldu. Ve şuradan tepe noktamızı çizelim. Burası iki eşit parçaya bölecekti. Toplam bakın bizim şurada alanı istenen ABC üçgeni çiziyorum onu. Burası A, burası B, burası C ve burası da buraya dik koordinat sistemi. Toplam AB uzunluğumuz 6 birim. Kimi bulacağız? Şuradaki H uzunluğunu yani CO uzunluğunu ne yapmamız gerekiyor? Bulmamız gerekiyor. Şimdi bakın şimdi burada R'mizi 2 bulduk ve denklemimizin köklerini ne yapıyoruz? Biliyoruz arkadaşlar. Şimdi kökleri bilinen denklemi yazalım. Buradan fx eşittir a çarpı yani parabolü yazıyoruz. X artı 1 çarpı x eksi 5 olmuş oldu. Şimdi parabolün bakın baş katsayısı ne burada? Eksi 1. Onun için bakın buradaki 1 1 bunun eksi olması lazım. Yani buradan fx eşittir eksi x artı 1 çarpı x eksi 5. Aslında k'mız ne oluyor? Burada gördüğümüz k'mız hani x'e 0 verdiğimiz zaman zaten burası 0 verdiğimiz zaman şu mesafe yani C noktası şu yüksekliğimiz aynı zamanda k'ya eşit olmuş oluyor. Burada x'e 0 verince gelmiş oldu. Bu da k Bu parabol ikinci dereceden bir denklem olduğu için aynı zamanda kökler çarpımına da eşit. Yani k c bölü a, yani bu aynı zamanda x1 çarpı x2 eşit. Buradan bakın çarptığımız ister denklemi yazarsak da eksi x kare eksi 4x eksi 5 içeri dağıttığımız zaman eksi x kare artı 4x artı 5 olmuş oldu. Buradan da k'mız gördüğünüz üzere ne gelmiş oldu? Artı 5 gelmiş oldu. Yani uzunluk olarak alacağım için buraya 5 yazıyoruz. Bakın taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 çarpı 5 bölü 2 yapıyoruz alan için. Buradan alanımız ne gelmiş oldu? 15 gelmiş oldu. Evet, bir diğer sorumuz. X liraya alınan bir mal 3x kare eksi 5x artı 20 liraya satılmıştır. Buna göre bu alışverişten en az kaç lira kar elde edilmiştir? Bakın x lira bizim alış fiyatımız. 3x kare eksi 5x artı 20 bizim neyimiz? Satış fiyatımız. Peki kar nedir? Kar satış eksi alıştır. Peki o zaman buradaki karımız nedir? Satış 3x kare eksi 5x artı 20'den kimi çıkaracağız? Alış olan x'i çıkaracağız. Buradan 3x kare eksi 6x artı 20 geldi. Bir parabol gördüğünüz üzere ne yapacağız? Parabolün bizden en küçük değerini istiyor. Bakın kollar yukarı doğru en küçük değeri olacak. O zaman R diyoruz eksi B bölü 2A. Buradan 6 bölü 6'da 1 geldi. Gelip ne yapıyoruz? Buradaki denklemde yerine yazıyoruz. F1 diyoruz. 3 çarpı 1 eksi 6 çarpı 1 artı 20. Buradan da ne gelmiş oldu? 17 gelmiş oldu. Diğer sorumuz y eşittir x kare eksi 2x artı 5 denklemiyle verilen parabol aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakın parabolün ilk önce nesini buluyorduk? Bir tepe noktasını buluyorduk. Kollar yukarı doğru olacak. Onun için şu D şıkkımızı otomatikman ne yapıyoruz arkadaşlar? Eliyoruz. Ve R eşittir eksi B bölü 2a'dan hemen buradan 2 bölü 2'den 1 geliyor. Hemen gidip yerine yazıyoruz.
F1 1 eksi 2 artı 5, buradan da 4 geldi. Tepe noktamız 1'e 4 gelmiş oldu. Onun için ne yapıyoruz? Bunu ve bunu otomatikman eliyoruz. Sonra ekseni kestiği noktaları bulacağız. X eşit 0 için gördüğünüz üzere y eşittir 5, yani 0'a 5 noktasından geçecek. Hatta bakın burada evet eksi 1'i bu da elemiş olduk. 0'a 5 noktasından geçti. Tepe noktası 1'e 4. A şıkkı bizim cevabımız olmuş oldu. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.